Vartaş Elazığspor'da Teknik Direktör İbrahim Üzülmez, Adanaspor maçı sonrası yaptığı açıklamada teknik anlamda değerlendirme yapmadı. Genç çalıştırıcı son günlerde yaşanan gelişmeler ile ilgili bilgiler verirken istifa kararının da arkasında olduğunu söyledi.
Maçın çok fazla değerlendirmesine girmeyeceğim. Sonuçta on kişi kaldık. Sizler de biliyorsunuz. Maçtan önce üç dört antrenman yapmadık. Sonuna kadar takımına sahip çıkan, armasına sahip çıkan, kentine sahip çıkan bir futbolcu topluluğuna sahibim. Onlara çok teşekkür ediyorum. Onlara yürekten teşekkür ediyorum. Onların ne kadar karakterli oyuncular olduğunu bundan önceki haftalarda söylemiştim. Bir kez daha söylüyorum. Verdikleri emeklerinden, verdikleri mücadeleden, ortaya koyduğu karakteri futboldan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum oyuncularıma. Fizik olarak sıkıntı yaşadığımız dönemlerde mental anlamda sahada takımına en iyi şekilde skoru korumak için mücadele eden bir oyuncu topluluğuna sahiptim bugün. on kişi kaldık. Eksik kaldık. Antrenman yapmadık. Ama sahada yüreğiyle oynayan bir oyuncu topluluğuna sahibim. Çok fazla şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Maalesef bundan önce söylediğim e, açıklamalarda sonuna kadar arkasındayım. Ben bu takıma sahip çıkılması gerektiğinde, bu takıma maddi anlamda destek verilmesi gerektiğinde belki sizlerin içiniz, içinizde de birileri hocanın işi para bulmak mı dediniz? Ben hiçbir zaman kendime para bulmadım. Hiçbir zaman kendi paramı kovalamadım. Sadece geleceği gördüğüm için böyle bir açıklamalar yaptım. Para bulmak için birilerinin yanına gittim, evet. Ama bu karakterli oyuncuları topluluğu için gittim. Ee, kırk kırk beş günlük süre içerisinde tesislerden çıkmadım. Niye çıkmadım? Elazığspor'u nasıl daha iyi yerlere getirebiliriz düşüncesi ve anlayışı için çıkmadım. Ben hiçbir zaman koltuk sevdalısı değilim. Ben istifamın arkasındayım. İnşallah bundan sonraki süreçte Elazığspor büyük camia. Bizler gelip geçeceğiz. Eminim ki çok kişi gelmek istiyor buraya. Gelen kişi çok karakterli bir oyuncu topluluğuna geliyor. Sadece bu takıma sahiplenilsin. Bu takıma destek ver, verilsin. Ee, bundan sonraki süreçte bu takıma birkaç takviye yapıldığı zaman daha iyi yerlere gelecektir. Bundan hiçbir şüphem yok. Çünkü bizim burada oynadığımız e, maçlarda bu ligin iyi dediğimiz takımlara karşı çatır çatır oynayan bir takımım vardı. Bizler ona, onları ayağa kaldırmaya çalıştık. Bizler onlara yardımcı olmaya çalıştık. Bırakın hocalığı bir tarafa, bizler onlara abilik yapmaya çalıştık. Onların da bize ne kadar sahiplendiklerini, ne kadar bizlere güvendiklerini ortaya koydukları karakteri futbolla, futbolla gösterdiler. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, ödemeler yapılmıyor. Bu takım biz geldik, bir iki prim bulduk. Bizler yardımcı olmaya çalıştık bu oyuncularımıza. Bu final maçları dediğimiz önemli maçlarda oyuncuları mental anlamda e, Destek olmaya çalıştık. Bizler yardımcı olduk. Ben hiç para almadım ben. Hiç doğru dürüst para almadım. Önemli değil. Biz tabii ki bir kariyer için geldik. Ama burada bu oyunculara e, her zaman destek verilecek, destek verilecek, destek verilecek dendi. Hiçbir zaman destek verilmedi. Şimdi bir takım şeyler yapılıyor dendi. Kampanyalar yapılıyor dendi. E, bu maç öncesinde bu takımın iki tane alacak primi var. E, sezon başından beri para almamış bir takım. E, primler de var. E, bu nasıl oluyor? Bu çocuklar nasıl kendini geçindirecekler ki? Hadi bu takım başarısız olsa bir şekilde anlarım. E bir de başarılı olan bir takım var ortada. Bir gerçek. E bu takıma başarıyken eğer sahiplenilmiyorsa nasıl olacak bu işler? Orta. Ortadaki onun tepkisi bir tepkidir yani oyuncular tarafından artık bu takıma sahiplenilsin tepkisidir. Bu takıma sahip çıkılsın tepkisidir. Ee, evet iki gün önce istifamı sundum. Çünkü üç gündür, üç dört gündür idmana çıkmayan bir takım. Ben oynadığım dönemlerde hiçbir zaman böyle bir e, durumla karşılaşmadım. Bir takım şeylere ben de çok üzüldüm. Çünkü emeğimle bir yerlere gelmiş bir insanım ben. Yani oynadığım dönemlerde de her zaman formamı, işimi, antrenmanımı, maçlarımda en iyisini yapmaya çalıştım. İyi niyet çerçevesinde, iyi niyet duyguları içerisinde yapmaya çalıştım. Oyuncuların bir tepki veriyor, antrenmana çıkmıyor. E karşılığında bakıyorsun çok fazla e, muhatap alamıyor, alınmıyor. E biz de arada kaldık. Biz de demek ki bu saatten sonra bu takıma yapabileceğimiz çok fazla bir şey olmadığı için istifamı sundum. Artık bunu yönetim kurulunun alacağı karardır. Bizim yapacak çok fazla bu kentte kalmadı. Arkadaşlar istif istifamın arkasındayım ben. İstifa ediyorum. Ee, geldiğinden beri bir röportaj yapamadık. Herhalde ondan mı söylüyorsun bilmiyorum. Ben istifamın arkasındayım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.